Cam suyumuz, motor suyumuz, motorumuz, yağ dolum kutumuz, akümüz, sigorta kutumuz, havalandırma sistemi, hava filtresi.
Ha, hava filtresi, evet.
Bu da işte fren hidrolik, bir de radyatör.
Fren. Evet. Evet. Gayet iyi. Nereden doluyordu cam suyu? Cam suyu.
Cam suyumuz şurada, şurada.
Evet. En köşede işte. Şaşırtmaca yapayım dedim bu sefer de şimdi.
Evet.
Peki motor yağımız nereden doluyordu Mayam? Tamam. Motor suyumuz da tabii ki. Harikasın. Zührem, sıra seni alıyorum. Bir de senden duyayım. Duyamıyorum. Şöyle sakin olacaksınız. Tamam mı? İlla oradan başlamanıza gerek yok.
Ha.
Şuradan başlayın bir bakalım ilk önce. Motorumuz nerede?
Burası motorumuz.
Evet.
Burası hem yağ ölçüm çubuğu hem de yağ koyuyoruz içine.
Evet, dolum yeri.
Dolu. Burası antifriz yani hem soğutma suyumuz yani buradan dolduruyoruz aynı zamanda.
Aynı zamanda evet, motor soğutma suyumuz.
Orası evet. Orası cam silecek suyumuz.
Silecek suyumuzun yeri. Evet.
Bu klima hortumumuz.
Klima borusu. Güzel.
Borusu. Burası motor, bu egzoz. Bu fren hidrolik yağımız. Bu sigorta.
Hava filtresi.
Aha, bu hava filtresi, bu sigorta. Önde de radyatör var.
Harikasın. Tamam.